Ve bu da Oğulcan Koç kanalı. Oğulcan Koç kanalında şimdi Dünya Süper Ligi oynayacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımda daha önce de Dünya Süper Ligi oynamıştım. Ve yanımda Burak var. Burak'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burak seni unuttum, özür dilerim. Şimdi Dünya Süper Lig. Ya Burak. Niye oynuyorsun?
<laughs> Oyun oynamayayım mı?
Oynama Burak.
Neden? Video mu izleyeyim?
Oynayacaksan da oyunu yarıda bırakma. Evet arkadaşlar, kupa diyelim. Şu reklamda kapansam.
Kapanmıyor ama. Tamam.
Reklam sayfayı kaplıyor. Tamam.
Avusturya.
Avustralya ile bir maç.
Avusturya Oğulcan abi onun adı.
Sus lan. Heh, maç başladı arkadaşlar.
Hey,
Avustralya ile kısa bir pas. Oh, çok güzel çalımlarımız var.
Ne orta.
Korner.
Evet.
Bakın şimdi kornerimi nasıl kullanacağım. Böyle miydi lan? Bir uzun pas. Bakın şimdi.
Emre Mor kullandı.
Wow. Gol.
Yaşasın.
Ne da beleş attı. Kaleci kaleci de yok.
İkilem.
Oo, çok güzel bir kesti.
Niye nohutu veriyorsun? Samet bu sefer gol atsın.
Evet. Attı Samet de golü.
Samet.
Ama Türkçe'de Samet var.
Bunun Türkçesi ne Newton?
Mehmet. Mehmet topu almıyor. Bu Emre Mor.
O var ne?
Servat.
Sarı.
Bir şey olmaz.
Mehmet.
Ve bir olta.
Mehmet Topal'dan bir orta. Bir şut.
Ya tutmadı.
Samet.
Evet, geliyor mu?
Geliyor.
Oh.
Penaltı geliyor.
Şimdi bakın arkadaşlar. Ve bam.
Golü böyle çaktık. Samet.
Çok güzel gollerim var.
Hatırlarsanız diğer videomda da şey yapamamıştım. Nedense ilk başlarda gol atamadım. Sonlara doğru birkaç gol attım. Ve maçı öylelikle kazandım.
Tabii ben bunu yeniden.
Ama bu yapay zeka
Ben aslında 539 gol atmıştım. Sildim oyunu.
yalancı. 539 gol.
Ama bir yılda. Bir yılda olacak. Hadi be. Emre Mor bir kafa.
Emre Mor'la bir kafa.
Sen hep niye öyle atıyorsun?
Ve gol.
Niye sen hep öyle atıyorsun ama?
Kıskanma lan.
Ben onu...
Devam et.
Kayıtımız kaçtı?
Evet arkadaşlar, çok iyi şu anda gidiyoruz. O çalımımı gördünüz mü arkadaşlar?
Golümüzü asıl gördünüz.
Ulan süper çalımlar yaptım. Adamın avucundan attım. Onlar hep neden öyle başlıyor ya.
Ama bir gün biraz bazenleri Arda Turan.
Arda Turan atamadı ya. Son bir pas. Neuta.
Nevut verdi. Samet. Samet.
Zaten Neuta ve Neut'un müthiş bir golü.
Mehmet Topal ve gol. Mehmet Topal.
Gördüğünüz gibi müthiş bir asist.
Mehmet Topal.
Samet asist yaptı akıllı. Mehmet Topal sadece gol attı. Ya Burak da hiç futbolla ilgili bir şey bilmiyor arkadaşlar.
Biraz önce biliyorum.
Oyuncu bilmek yeter mi ki? Yetmez.
Neler biter?
Offside, free kick.
Free kick asıl ben bilmiyorum.
Free kick nedir Burak?
Bilmiyorum.
Nasıl biliyorsun dedin?
Bilmiyorum işte.
Offside nedir?
Biliyorum uzaktan şöyle kalenin birisinin diğer adamın ceza sahasına atarsan offside.
Yo. Yo. Yo.
Nasıl?
Burak bilmiyorsun futbolla ilgili bir şey.
Ama şey biliyorum.
Neyi?
Faul.
Faul herkes biliyor. Peki faul yapıldığında nerede yapılırsa penaltı oluyor?
Penaltı bölgesinin arkasında.
Hayır.
Önünde.
Penaltı bölgesinin içinde. Ceza sahasının içinde eğer faul yapılırsa penaltı veriyor Burak'cığım. Git öğren be.
Sana futbol kitabı o kadar verdik var ya.
Bana futbol kitabı vermedin ki sen.
Hatırlamıyor musun?
Sanırım.
Hani futbolcular vardı resimleri.
Aa, o da vardı da.
O da yazıyor, niye onu okumadın?
Oh. Unuttum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de maçımız böyleydi. Beğenenler hemen 2 saniyesini videoyu beğenmeye harcayabilir.
136 golüm mü olmuş şimdiye kadar?
Evet, 136 golün olmuş.
Yok artık çok.
Evet arkadaşlar, sonraki videomuzda bu takımla yaparız eğer Burak oynamazsa.
Ev sahibi bizimki de ben oynamak istiyorum. Bunu ben oynayabilir miyim?
Evet arkadaşlar, gel videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz 2 saniyenizi ayırın. Videoyu beğenin. Arkadaşlarınıza da Oğulcan Koç'tan bahsetmeyi unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere.